Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere taahhüt dosyasında fiyat farkı işlemleri ile ilgili bilgi aktaracağım. İlk önce veri giriş görevlisinin şifresiyle giriş yapıyoruz arkadaşlar. MYS modülünde taahhüt işlemlerine tıklayıp sorgula dediğimizde tüm açmış olduğumuz taahhüt dosyaları ekranımıza geliyor. Biz hangi taahhüt dosyası işlem yapacaksak arkadaşlar o kutucuğu işaretliyoruz ve tutar işlemleri sekmesine tıkladığımızda orada fiyat farkı, iş artışı ve iş azalışı şeklinde seçenekler çıkıyor karşımıza. Buradan fiyat farkı yap seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra fiyat farkı ile ilgili bilgiye girmemiz gereken bir ekran çıkıyor karşımıza. Bakın burada fiyat farkı tutarı yazıyor. Eğer elimizdeki ödeme miktarındaki fiyat farkı neyse onu buraya giriyoruz arkadaşlar. Biz örnek olsun diye 10.000 liralık bir tutar girdim ben. 10.000 liralık bir tutar girdikten sonra tutar güncelle butonuna basıyoruz ve fiyat farkımız girilmiş oluyor. Daha sonra aynı şekilde soldaki kutucuğu işaretliyoruz. Bu kez işlemler sekmesine basıyoruz arkadaşlar. İşlemler sekmesinde bu yaptığımız işlemi gerçekleştirme görevlisinin onayına gönderiyoruz. Gerçekleştirme görevlisi onayına gönderdiğimizle birlikte veri giriş görevlisinin işlemi sonlanmış oluyor. Daha sonra bizim gerçekleştirme görevlimiz kendisi yine aynı şekilde MYS modülüne giriyor. Taahhüt işlemlerinde sorgula dediğinde buradaki veri giriş görevlisinin yaptığı işlemi görüyor arkadaşlar. İlgili kutucuğu işaretliyor. Aynı şekilde işlemler sekmesinde bakın veri giriş görevlisine iade et, onayla ve muhasebeye gönder seçenekleri mevcut. Herhangi bir hata, eksiklik söz konusuysa veri giriş görevlisine iade edebilir veyahut herhangi bir eksiklik yoksa onayla ve muhasebeye gönder butonuyla muhasebeye gitmesini sağlayabilir. Burada onayla ve muhasebeye gönder dediğinde tekrar sistem bir uyarı veriyor. Emin misiniz göndermek için? Eğer herhangi bir eksiklik yoksa muhasebeye gönder butonuna basılıyor ve işlemimiz sonuçlanmış oluyor arkadaşlar. Muhasebe birimine bununla ilgili otomatik bir kayıt atılacak. Muhasebe birimi de bununla ilgili belge ve bilgileri kontrol edecek. Herhangi bir hata, eksiklik yoksa orada da onaylama ve yemileştirme işlemleri tamamlanacak ve fiyat farkımız bu şekilde girilmiş olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benzer içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.